Merhaba arkadaşlar. Bu derste güvenlik konusunu işleyeceğiz. Basit, yani basit bir şekilde. Daha detaylı şekillerini ileriki derslerimizde inceleyeceğiz. Buradan arkadaşlar Layout moduna da geçebilirsiniz. Bu şekilde de olabilir. Bu şekilde Browse modunda Manager'a giriyoruz. Database Security, güvenlik var bakın. Buna basıyor, basıyoruz. Öyle bir şey açılıyor önümüze. Account'lar var, hesaplar. Şimdi bu admin hesap devamlı e, irdelenen hesap. Bu da misafir olarak şey yapıyor. Guest, misafir. Arkadaşlar, yine bunu kapatalım. Cancel diyelim. Ee, Find Option'dan bakın şuradan göstereyim size. Buna bastığınız vakit admin olarak atmıyor, isim olarak atıyor. Login. Buna basıyoruz. Şimdi buradan tekrar Manage Security Admin'e giriyoruz. Admin'deyiz. Edit yapalım. Admin ee, pasaportu yokmuş. Böyle set no passport, new passport. Admin'e bir pasaport verelim şimdi. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Evet. Set passport. Buraya da yazalım. Pas pasaport. Şifre de desek olur. bir, iki, üç, dört. Full access. Yani bütün her şeye yetkili oldu. Şimdi arkadaşlar bir tane daha hesap açalım. New diyoruz. Account hesap. Ee, Nuri Özbilenler diye bir hesap açayım. Veya Nuri diye bir hesap açalım. Bunu da pasaport yapalım şimdi arkadaşlar. Bunu da bir pasaport verelim. Privilege seti. Bakın full access var. Full bütün yetkiler onda oluyor. Yetki verebiliyorsunuz. Data entry only. Burada sadece veri girişi yapabiliyor. Kayıt giriyor, kayıt siliyor. Fakat layout ve düzenleme yap, yapamıyor. Read only access. Buradan da sadece okuyabiliyor. Yani Giriş ve silme işlemi yapamıyor. Data entry'yi seçelim arkadaşlar. Pasaport tanımlayalım. Buna da bir, iki, üç, dört diyelim. bir, iki, üç, dört diyelim. Set pasaport. Pasaport diyelim. Unutmamak için buraya bunları yazabilirsiniz arkadaşlar. iki, üç, dört. OK diyorum. OK diyorum. Şimdi buradan Full Access hesabının hesabının adını soruyor. Admin. Pasaportunu soruyor. Bunu onaylamak için bir, iki, üç, dört diyoruz. OK. Evet. Bunu da şimdi deminki yaptığımız gibi File Option'dan böyle tanımlayalım. Bakın şimdi. Kapatıyorum dosyayı. Kişiler. Açıyorum şimdi bakın. Evet. Nuri diye geldi. Biz Nuri diye açmayalım. Admin diyelim. Tüm yetkileri olan hesaptan açalım. bir, iki, üç, dört. Okey. Bakın. Script'ine girebiliyorum. Gördünüz mü? Bakın. Buradan Manage Database'ine girebiliyorum. Bakın database ilişkilere hepsini görebiliyorum. Efendim. Edit Layout, Layout'una girebiliyorum. Ama şimdi bunu kapatalım arkadaşlar. Tekrar açalım. Bakın Nuri olarak açalım. Evet. Evet. Nuri olarak açtım. Bakın script'e giremiyorum. Gördünüz mü? Layout'una, düzenleme moduna giremiyorum arkadaşlar. Bakın. Manager'ına giremiyorum hiçbir yerde. Ama yeni bir kayıt açabiliyorum. Bakın yeni kayıt. Gördünüz mü? Açtı. Kaydı sil. Delete record. Evet. Böylelikle basit security güvenliği de